Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bisiklet sürerken video çekmeye çalışacağım. Çok basit, tek elle de sürebildiğim için bu videoyu çekmeye karar verdim. Ben şu an başka bir yere geldim. Tek elle sürüyorum gördüğünüz gibi. Elimden geldiğince yavaş gitmeye çalışacağım. Normalde dönmeler çok fena. Ben dönmelerde iki elimi bir kullanarak sürüyorum ama şöyle yavaş kullanırsak bir sıkıntı olmayacağını umuyorum. Burası düz olduğu için sürebiliriz. Burada kimse olmaz zaten. Sürebiliyoruz. Araba geldiği zaman şu an tek elimle tutuyorum. Tutabilirsem. Uy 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 uy. Şu an zar zor tutuyorum. Ha. Tamamdır. Çok da sıcak. Sıcak olduğu için kamera elimden kayıyor ya. Şu an Allah bayağı bir tutuyorum. Tek elle kullanmayı çok kısa bir sürede öğrendim ha. Aslında ayakta da kullanabilirim. Ama aha, araba geliyor. Araba geliyor. Kenara kenara. Ay. Annem diyor kenara. Sağ ve sol elimle kullanamıyorum. Sadece sağ elimle. Çok sıcak. Evet. Şöyle önce direksiyon yaslanarak şey tutmaya çalışıyorum. Keşke bizim yollar da böyle olsa ama bizim <laughs> yollar böyle değil. Tabii ki de. Şimdi şöyle sağa dönmeye çalışacağım. Dönebilirsin. Ve kolum ağrıdı. Keşke tutacak biri olsa ya. Dönme taktikleri. Dur şuradan dönelim, ben videomu sabitleyeyim. Ay. Pardon, şurada bir dinlenmek istedim. Şöyle dönelim. Burası Erzin arkadaşlar. Şimdi gideceğim hemen. Aa, neyler geliyor bakın. Kuzucuklar geliyor. Dur şimdi bisikletimi bırakacağım. Ve hızlı hızlı eve ulaşmam lazım. Şu kamerayı da sıkıtacağım. Şimdi arka freni tutmak zorunda kalacağız. Çünkü ön freni tutamadık. Şimdi keçiler geleceği için hemen Şu şeyimi içeri geçireyim. Hadi hadi. Keçiler geliyor. Durun. Durun kapıyı. Bisiklet düştü. Niye kapanmıyor? Heh. Kapattım. Şu keçiciklerin gitmesini size de göstereyim. Geliyorlar mı? Ay geliyorlar mı? Göremiyorum. Durun bekleyin. Ah geliyorlar. Bahçeye gitmeyeceğim. Oy, şöyle. Geliyorlar. Ay köpek mi var? Yokmuş. Oraya gidiyorlar. Görüyor musunuz? Ben de. Tamam gittiler. Şimdi arkadaşlar. Arabalar çok hızlı geçiyor burada. Ve burada olmadığımı çok güzel şekilde şükrediyorum. Gölgelik. Gölgeye koyacağım. Patlar yoksa bu. Nereye koyayım? Yerler var ama. Hadi hadi 2 dakikada yapacağız. Bisikletimi alıp geliyorum. Çok zor diyemiyorum. Tek elle sürdüğümü kanıtlayacağım. Bakın. Geliyorum. Tek elle sürdüğümü kanıtlayacağım. Tek elle sürebiliyorum. Alışırsak çok büyük bir alışkanlık olacağına da inanıyorum. Bakın. Sürebiliyorum. Bakın. Ay. Bakınız. Şimdi bir de arkadaşlar böyle akan su varmış. Oranın videosunu da ayrı bir zaman çekeceğim. Birazdan gideceğiz.
Çok sniper diyebilirim. Yani sıcak olmasa çekerdik. Evet. Kameramız gelsin o zaman elimize. Elime aldım. Bir tur atıp videoyu kapatacağım. Sonra sulara gideceğiz. Sularda bir video çekeceğim. Tabii ki de çekmesek olmaz. Çekeceğim arkadaşlar. Böyle vlog gibi bir şey olacak. Akşama doğru gideceğiz. Ve ev dönüş videosunu da çekmeyeceğim artık. Zorundum. Yani şarj falan biterse. Bir de şöyle diyeyim. Burada arabalar çok hızlı geçiyor. Ve elimde kamera olmasa gerçekten çok hızlı gidebilirim ama siz varsınız diye gidemiyorum. Zaten ki ön freni tutamayacağıma göre arkasında tutacağım. Ya da şöyle ayağımı yere sürteceğim. Böyle arkadaşlar. Hadi bir tur daha atacağım hemenceciğim. 7 dakikadan beri çekiyorum. Sonra aklıma geldi. Normal sabah çekecektim. Sabahın körü ne işim var? Ya görüyorsunuz, yalan konuşmuyorum. Gerçekten tek elle sürüyorum. Anneme sorsanız annem de tek elle sürebilecek. Yani kamerayı arka freni tuttum ve çok terledim. Ah! Düşeceğiz. Kamera tutan hiç kimse gerçekten yok. O yüzden kameramı sileyim. Araba geliyor mu? Aynı yerden dönüyor. Ay tavuklara bakın. Keşke tavukları da göstersek. Ama bisiklet turu olduğu için tavukçuklar göstermeyeceğim. Aranızda köyde yaşayan var mı? Ben köyde yaşıyorum. Ama güzel yani. Ay insanın tur attıkça atası geliyor. Neyse hadi bir de şuraya gidip bırakalım videomuzu. Aa! Ay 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 ay. Şuraya yerleştirseydik. Ay çok sıcak. Of. Buna ben sabah çekecektim ya, sıcak diye. Dedim mi bunu şimdi? Olmasa da olur. Bu şarkı var. İnsanlar burada rahatsız oluyor mu? Şurada yemek yiyenler de var. Göstersem mahkemelik olur. <laughs> Hadi hemen dönüp gidiyoruz. Gidiyoruz. Birazdan video gelecek. Sağdan dönelim bu sefer. Heh. Sonra evimizin içine girip kapatalım. Evet, bu sefer az ettim, evet. Güzel bakın.
2-3 pedal attığımda bırakıyorum ve yavaşlıyorum. Şu an yavaşım. Ay, ağacın içine girdim. Ay, çıkıyor muyuz? O zaman bye. Şimdi video gelecek.